Herkese merhaba. Bugün e, Barratt London'ın Ridgeway View projesine geldik. Buradan iki adet daire satın alan müşterimizin anahtarlarını teslim almaya geldik. Asel Hanım'ı da yakalamışken hemen onunla da e, projeyi anlatması için ricada bulunduk. Asel Hanım, bize biraz bahseder misiniz?
Ridgeway Views projesine hoş geldiniz. Bu aslında benim en sevdiğim projelerinden birisi. Çok güzel, nezih Totteridge Vadisi'nin tam karşısında yer alıyor. Bu bölge Londra'nın en nezih bölgelerinden birisi. Yemyeşil, en iyi okullar burada, at çiftliği var, golf kulüpleri var, alışveriş merkezlerimiz buradan uzak değil. Londra merkezine sadece yarım saat uzaklıkta ve bir mil civarında burada on bir tane outstanding, yani mükemmel derecesinde iyi okullar var. Eğer çocuklarınızı ortaokul ya da ilkokul en iyi okullara gö- göndermek isterseniz bu projeden mutlaka almanızı tavsiye ederim. Projemizde beş yüz yirmi sekiz tane daire olacak toplamda. Proje bitmek üzere. En son binamız Rossi House bu senenin Kasım Aralık ayında teslim edecek. Ondan sonra bu binanın altında gym salonumuz olacak, coffee shop'umuz olacak. Bir de bu binanın altında da on iki saatlik konsiyerj servisimiz olacak. Her dairenin birer tane otopark yeri vardır. Otopark yerleri ya dışarıda olur ya da bu binanın altındaki kapalı otoparkın içinde olacak.